Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 5 ve 6 yıldızlı Hulkling gameplay yapacağız. Şu anda ana serverdayız. Önce özelliklerinden Türkçe bahsedeceğim. Çünkü beta serverında Türkçe dil desteklenmiyor. İngilizce var. Şöyle hızlıca bahsedeyim. Önce daima aktiften başlayalım. Ondan sonra en son süper yeteneğinden bahsederim. Zehir ve şok etkilerine karşı tam bağışıklığı var. Zehir ve şoka bağışıklığı olması özgün bir özellik. Yani başka hem zehir hem de şoka bağışıklığı olan bir şampiyon var mı şu anda aklıma gelmiyor. Eğer siz biliyorsanız ve aklınıza geliyorsa yazabilirsiniz. Şu anda benim aklıma gelmiyor. Ondan sonra dahası da güç boşalması, güç çalması ve güç yakmaya da bağışıklığı var. Ve gelen iyileşme engellemelerinin de süresini 2 saniye kısaltıyor. Bu da çok güzel bir özellik. Annihilus gibi aynen. Ve King Kral Groot gibi. Bildiğiniz <clears throat> güzel bir Peni Parker counter yapıyor bunu. Mesela Venom Pool'un da güç çalmaya karşı bağışıklı oluyor teknolara karşı ama Hulkling'in herkese karşı güç çalma, güç boşalması bağışıklığı var. Bu özgün bir özellik. Hulkling'i yani direkt yükseltmeye değecek bir özellik bu. Bunu şimdiden söyleyeyim. Ve her bağışıklık yoluyla bir etkiliyi engellediğinde bir adet şekil değiştirme yükü kazandırıyor. Bu şekil değiştirme yükünden bahsedeceğim. Saldırı odaklı çarpışma güç oranı biraz daha az normal hero'lara göre. %20 az. Ve sahip olduğumuz her benzersiz takviye karşılık 614.75 saldırı puanı kazanıyoruz 5 yıldızlı istatistiklerine göre. Bu da gayet iyi. Evet. Hulkling'in mekanizması şekil değiştirme yükleri. Maksimum 8 adet diyor. 3 adet şekil değiştirme yüküyle başlıyoruz. Temel saldırılarıyla saldırmadığımız veya darbe almadığımız müddetçe her bir saniye arayla kazanıyoruz. Rakipten yani rakibe vurmadığımız sürece bunları kazanacağız. Hulkling belirli bir oyun eylemi gerçekleştiğinde bir adet şekil değiştirme yükünü bir takviyeye dönüştürüyor. Bu takviyelerin her biri 16 saniye sürüyor ve en fazla 4 kez depolanıyor her biri. Bu şekil değiştirme takviyesini kazandığı her defasında da bir güç çubuğunun en fazla %7 kısmını pasif olarak kazanır. İşte bu yüzden çarpışma güç oranı %20 daha az. Zaten güç çubuğunu pasif olarak kazanmasını sağlayacak bir özelliği var. Ondan dengeli olsun diye çarpışma güç oranını azaltmışlar. Sonra şekil değiştirme takviyesi dönüşümü bloka darbe indirme. Bu şekil değiştirme takviyesini yaptığınız eyleme göre kazanıyorsunuz. Blok yapma, orta saldırıyla saldırma, dayak yeme gibisinden. Eğer bloğa vurursanız 700 tesire sahip bir delme takviyesine dönüşüyor. İlk defa delme, delip geçme diye bir takviye geliyor oyun arkadaşlar. Delip geçme takviyesi başka kimsede yok şu anda. Sadece Hulkling'de var. Belirtilen tesire göre blok delme ve zırh delme değerlerini arttırır diyor. Böyle bir özellik. Bildiğiniz Peni Parker'ın kalkanını patlatmak için de çok güzel bir takviye desteği oluyor bu. Hafif veya orta saldırıyla hücum ettiğiniz zaman hiddet, zırh ve isabet takviyelerinin tesirini %18 arttıran bir ustalık yani yatkınlık takviyesine dönüşüyor. Doğru zamanda blok yaparsak siper takviyesi alıyoruz. Rakip tarafından vurulursak da yenileme takviyesine dönüşüyor ve hasarın %65 kısmını iyileştiriyor. Gayet iyi. Kazanılan her 5 delme takviyesi arkadaşlar maksimum dönüşüm diyor. 5 saniye boyunca bir adet engellenemez takviyesi kazandırıyor. Ama muhafız olarak dövüşürken 3 takviyeye düşürülüyor bu.
Yani 3 kere bloğunuza vurmasına izin vermeyin Hulkling'in engellenemez açmaması için. Kazanılan her 8 yenileme takviyesi ayrıca 2,5 saniye boyunca bir adet yok edilemez takviyesi kazandırır. Muhafız olarak dövüşüyorken her 5 takviyeye düşürülür. 8 kere dayak yememiz durumunda yani yok edilemez alıyoruz. 8 dayak yersek zaten öldük biz. Güçlü bir rakiple dövüşüyorsak. Ondan fazla olmuş biraz. Ama ortalama bir dövüşte yok edilemez kazanırız. Ha, tabii bu takviyelerden herhangi bir etkisi bırakılırsa aynılarının pasif olanlarıyla değiştirilir ve etki süresi 3 saniye daha uzun olur diyor. Herhalde burada engellenemez ve yok edilemezden bahsediyor. Yok edilemezi ve engellenemezi bir şekilde etkisiz hale getirirsek pasif olanları kazanacak. 3 saniye daha uzun sürecek etkileri. Yok edilemez ve pasif takviyesi ve pasif yok edilemez etkisi rakibin 3 nolu özel saldırı vurulduktan sonra kaldırılır diyor. Ha, beleşçilik yok yani diyor. Aynı Herkül'ün ölümsüzlüğü gibi. Herkül'ün ölümsüzlüğü de 3 nolu özel saldırı 7 mi kaldırılıyor ya, o mantık. Ağır saldırılar 7 saniye boyunca depolanmayan bir yıldırma zayıflatıcısı uygulayarak rakibi daha az saldırgan hale getirir ve blok becerisini 900 azaltır. Bekleme süresi 15 saniyedir. Aynı Herkül'ün özelliği gibi ama daha tam tersi. Herkül vur kaç yaptığı zaman rakibin üstüne kızgınlık atıyor, kızdırılmış atıyor ve rakip agresif oynuyor. Hulkling de ağır saldırısıyla yıldırma atıp rakibin daha savunma stiliyle oynamasını sağlayacak. Sürekli kaçacaktır. Bu rakibin yani blok delme takviyelerimizi kazanmak için iyi bir fırsat. Ayrıca blok becerisini de azaltıyormuş. Özel saldırı 1'de 10 saniye boyunca şekil değiştirme yükü kazanıldığı iki sefer arasında geçen süre 0.5 saniye düşer. Yani daha hızlı kazanacağız yüklerimizi. Ve Hulkling bu saldırıda engellenemez ise veya engellenemez hale gelirse engellenemez dışındaki tüm kişisel takviyelerini bu saldırıdan sonra 2 saniye kadar duraklatır demiş. Özel saldırı 2'de etkinleştirdikten sonra hiddet kazanıyoruz. Ve eğer engellenemez ise bu esnada bir hiddet daha kazanıyoruz. O da daha fazla saldırı veriyor. Özel saldırı 3'te pek kullanmayız ama en az 2 adet siper şekil değiştirme takviyesine sahipse bunların 2 tanesini süresiz duraklatıyor. Her dövüşte bir kez olacak şekilde diyor ama. Eğer yeterli sipere sahip değilse onun yerine 2 tane ustalık takviyesi varsa onları duraklatıyor. Eğer o da yoksa delme takviyelerini duraklatıyor. Eğer bunların hiçbirinden ikişer tane yoksa maksimum miktarda şekil değiştirme yüküne çıkıyoruz. Sinerjilerinden de arkadaşlar Wiccan'la güzel bir sinerjisi var. En az 3 delme takviyesine sahipken sersem bağışıklığı kazanması da ayrı bir güzel bir özellik. Sersem bağışıklığına sahip olmak her hero'nun şansı değil. Yani Nick Fury'nin var, Herkül'ün var. Başka kimin sersem bağışıklığı var bilmiyorum. Belki Taskmaster'ın olabilir bir yerden sonra. Onun dışında başka sersem bağışıklığı olan şampiyon yok sanırım. Gayet mükemmel bir özellik. Ondan sonra başka iyi bir sinerjisi var mı diye bakıyorum. Super Skrull kullanılmaz. Toad fena değil. Ama öyle iyi bir takım olacağı bir sinerji partner yok sanırım. Yani şampiyon yok. En iyi sinerjisi ama Hulkling diyorum. Wiccan'la olan sinerjisi. Sersem bağışıklığı kazanması gayet iyi.
Şimdi beta server'ına geçtik. 6 yıldız rütbe 3 200 kopyasını görüyorsunuz. Süper yeteneğinden de bahsedelim. Süper yeteneğinde de arkadaşlar siper takviyelerimizin süresi 4 saniye düz uzatılıyor. Kişisel hiddet takviyelerimiz 3 saniye uzatılıyor düz. Ve üstümüzdeki her delme takviyesi başına 6 yıldız rütbe 3 şampiyon Hulkling 538.01 zırh delme kazanıyor. Bu da çok güzel bir özellik. Penny Parker'ı çok daha rahat dövmemizi sağlar ve rakibin bloğuna çok daha fena vurmamızı sağlar. Sadece blok değil, zırh delme normal vuruşlarda da etkisini gösterir ve zırh delmeye sahip yine sayılı şampiyon var arkadaşlar. Ondan bunun da değeri iyidir. 200 kopya olması güzel olur. Şimdi Efsaneler Diyarı'nda kış askeri testi yapacağız. Hem 6 yıldız hem 5 yıldız. Ondan sonra da bir hikaye macerasına gireceğim. Evet, başlayalım. Rotasyonunu bir göstereceğim. Evet. Bir de hasar tesirini tabii ki 6 yıldızla. Evet, ilk başta vurmayacağım ona. Biraz yük biriktirelim. Biraz bekleyin, çok vurmayın. Şu 5 olsun, öyle başlayacağım. Evet, önce bir siperle başlayın mesela burada. Siperi alın üstünüze direkt. Evet, şimdi biraz daha bekleyelim. Şu 4'e bir çıksın. Tamam, hatta 5'e çıksın. Sonra ağır saldırı atıyorum. Bloğa kaçmasını sağlayacağım. Bloğuna vuruyorum. Ve L2. Engellenemezi aldım. L2'mi attım. Taktiği bu. Şimdi yatkınlıklarımızı geri alalım. Tabii dolum süresi var ağır saldırısındaki etkinin. Bir daha atıyorum. Evet, şimdi bloğa kaçacaktır. Aynen böyle. Ve gene L2. Hadi biraz kritik vur. Vurmuyor hiç. Ah, kritik vursa hasar potansiyelini göstereceğim. Yatkınlıklarımızı geri alalım şimdi. Evet, bir L2 daha atayım. Ah, bu kez kritik vurdu işte. <laughs> Tam da bunu istiyordum. Bir geri çekilsin. Bloğuna vuralım biraz. Engellenemezimizi açalım. Aynen böyle. Gerçi onun bloğuna bitirici yapmayın. Önce bir kere bloğuna vurun. Ondan sonra gidip 4 kere vurun. Öyle daha iyi. Evet, mesela şimdi bir ağır saldırı atayım gene. Gidip bloğuna bir vurdum, çekildim. Şimdi gidip 4 kere vurabilirim. Ve açtım engellenemezi. Atıyorum L2'mi. Ve hasara bakın. İşte böyle. Rotasyonu bundan ibaret. Ve indi. 70 vuruşta aldık. Gördüğünüz gibi gayet iyi. 70 vuruş. Başta kritik vursa çok daha az vuruşla alabilirdim. Rotasyonu bundan ibaret. Şimdi 5 yıldızlısını test edelim. Bunda taktiği biraz daha oturttum.
Önce bloğuna bir kere vuralım. Çünkü 5 kere vurmamızı istiyor. Bloğuna bitirici yapmamız iyi değil. Bitirici yapar yapmaz özel saldırıya basarız gerçi ama önce o basarsa sıkıntı olur. İşte. Evet, önce siperle başlayalım ve bekleyelim. Şu birazcık biriksin. Dediğim gibi yükler biriksin biraz. Heh, bloğuma full vurması da iyi oldu. Evet, 4 yatkınlık. Şimdi biz de 4'e çıkaralım onu. Heh, güzel. Ağır saldırıyı attım. Şimdi biraz bloğa kaçsın. Bir vurdum. Yatkınlığı biraz arttıralım. Aynen böyle. Siperi alalım. Üstümüzdeki her takviye başına saldırı kazanıyoruz, unutmayın. Ve L2. İşte böyle. Engellenemeziniz varken mutlaka atın. Özel saldırı ikinizi. L1 atayım. Bakın daha hızlı kazanıyorum bu kez yüklerimi. Yükleri bu kadar hızlı kazanırken direkt vurun zaten. Şimdi bir kere bloğa vuralım. Hatta iki kere vuralım. Duralım. Yatkınlıkları biraz daha arttıralım. Bir kere bloğuna vurmam yeterli olacak zaten. Heh, güzel. Vurdum, engellenemezi aldım ve L2'yi attım. Hiddetler devam ediyorken de sürekli vurun bu arada. Deli gibi hasar veriyor çünkü hiddetler varken. Yani ona göre deli gibi hasar. Onun rotasyonu öyle. Ay Allah'ım ne çok havaya vurdu. <laughs> Şimdi havaya ağır saldırı atmalar. Yatkınlıkları arttırıyorum. Bir de siperi yenileyelim. Ağır saldırıyı atalım. Ve bloğa vuralım. Ve L2'yi atalım. Bakalım bir L2 daha yetiştirebilir miyim? Ah, L2 atmasa belki. Yo, yetiştiririm. 3 hiddet varken attım. Ve çok güzel. Tüm vuruşlar yetişti. Engellenemeze kaçmasını bekleseydim biraz daha sürerdi o. Şöyle bir ağır saldırı attım. <laughs> Son dakika yetişti. Bloğuna vuralım. 4. Şöyle yatkınlıkları da aldık. Bir kez daha bloğuna vurdum. Engellenemezi kazandık. Ah be. Gitmeden L2'yi de attım ve bitti. Rotasyonu böyle. Bu da 90 vuruşta aldı. De biraz daha az vuruşta alabilirdi gerçi. Birazcık az kritik vurdu gene. Evet, şimdi buradan çıkalım. Asıl göstermek istediğim yere gidelim. Saldırı da böyle. Yatkınlıklar, blok delmeler, hiddetler falan bu rotasyonla kullanılıyor. Şimdi bir hikaye macerasına gidelim. 7. sahne, 4. bölüm, 1. 4. chapter, 1. maceraya. 4. bölüm aynen, bir an karıştı kafam. Burada sol taraftan gideceğim. Şu Hulkbuster'la başlayan. Karomuzda paradoks var. Paradoks zayıflatıcı. Üstümüzdeki her paradoks başına %30 takviye tesiri kazanıyoruz. Hulkling de deli gibi takviye açtığı için burayı çok güzel götürür.
Siper yaptığımızda da üstümüzden paradoks kaldırıyoruz. Onun dışında 3 paradoks olmadığı sürece üstümüze rakip pasif olarak durdurulamaz oluyor. Şimdi o yoldan gideceğiz. Hem 5 hem 6 yıldız Hulkling'le sinerjisiz. Zaten dediğim gibi sadece sersem bağışıklığı sinerjisini getirsem yeterli olur. Ama burada sersem bağışıklığına ihtiyacımız yok. Başlayalım. Ayrıca üstümüzde de 3 yük olması gerekiyor. Onu da unutmayın. Onun için. Zaten 3 yükle başlıyor. Şimdi iki kere siper yapacağım. Bir de zırh kırma atıyoruz. Çünkü bakın dayak yiyorum. İyileşme açıyor. Ve bu iyileşmelerin tesirleri her paradoks kazandıkça artacak. Şimdi biraz daha yük basayım. Dayak yediğim için biraz şeylerimi kaybettim. Evet, bloğuna geldim. Ah be, bir tane daha yüküm kalmadığı için şey açmadı. Engellenemezi geç açtı yani. Öyle, ona dikkat edin, üstünüzde yük olması lazım. Bakın nasıl hasar veriyor. Tabi paradokslar sayesinde deli gibi tesir alıyorum. Şimdi el becerisi yapmam lazım. Biraz paradoks kaldıralım. Çünkü siper yaptığımız zırh kırma da atıyoruz. Hop. Şimdi gene aynı taktik. İki kere bloğa vurup çekileceğim. Şimdi gene bloğa kaçsın. Evet, engellenemezi alıp L2'ye atıyoruz. Ve hasara bakın. Vur bir kritik. Ah be. Neyse, kritik vurmadan 30k 30k vuruyor gördüğünüz gibi. Ama hasarı olarak kış askeriyle yaptığım dövüşü baz alın kesinlikle. Çünkü burada takviye tesirleri bizim bu kadar fazla vurmamızı sağlıyor. Paradoksun verdiği takviye tesirleri yani. Normal kendi başına hasarı bu kadar değil yoksa onu yanlış anlamayın. Rogue'la devam ediyoruz. 5 iyi. Yatkınlıkları aldık. Siper. Ağır saldırı. Şimdi bloğa kaçacak. 5 yük olmalı. Güzel. Açtık engellenemizi. Hemen vuruyoruz. Ve L2. Ah. Kritik oran, ay kritik puan da biraz düşük bunun galiba. Gördüğünüz gibi 37.000 normal vuruş yapıyor. Ama 42.000 de kritik vuruyor. Biraz düşük tutmuşlar bunun kritik oranını. Resmen. Biraz yük basayım da. Ah be. Neyse, bloğuna vurabilirim yakında. Duralım. Şimdi bir daha vuralım. Engellenemezi aldık ve L2. İşte böyle. Biraz zevkli ama üstünüzdeki yükleri iyi ayarlamanız lazım. Şu yükler biraz daha 8'den fazla yukarı çıkabilirse mesela Kaptan Marvel sinerjisi de güzel olur. Yüklerimizi 12'ye çıkartıyor Kaptan Marvel. 12 gayet iyi bence. 8 biraz düşük geldi bana ama idare ediyor 8'de.
12 olsa ama çok rahat olur. Ah, Sentinel biraz sıkıntı. Çünkü kritik vurmamızı azaltıyor. Hop, kritik puanımız yani. Ama Hulkling'in düz vuruşları da çok hasar veriyor. Kritik vurması çok şart değil. Kritik puan düşük gibi geldi çünkü Hulkling'in bana. Büyük daha. Heh. Engellenemezi aldık ama yetişecek mi? Yok, yetişmedi maalesef. Biraz daha yük kasalım o zaman. Nasıl takviyelerimiz var? 4 kere bloğuna vurmam yeterli olacak. Bir siper yapalım önce. Ağır saldırı. Ve L2. Bakın kritiksiz bile yani güzel vuruyor. 35 35 35 vuruyor. Hasarı ortalama zaten. Bunun öyle devasa bir hasarı yok. Evet bakın engellenemez olmadan attığım için ikinci hiddeti almadım. Engellenemez iken aldığınız hiddet çok daha fazla saldırı veriyor. Onu almanız daha önemli. Mutlaka onu alın. Evet, Kara Panter'e geldik. Ve ondan sonra da en iyi aldığı şampiyona geleceğiz. Ve videoyu bitireceğiz. Evet, Kara Panter biraz bela. Çünkü siper yapınca <laughs> geri yansıtabilir. Mesela burada Hulkling çok işime yarardı. Pardon, Hulkling diyorum. Wiccan sinerjisi burada çok işime yarardı gerçekten. Evet bakın yansıttı siperi. Şimdi biraz yük biriktirelim de. Ay Allah'ım, hep alıkoyma yapıyorum. Güzel. Ve L2. İşte böyle. Bakın kritiği çok az vuruyor. Kritik puan düşük gibi geldi bana. Kritik puanla bir bakarım bu dövüşten sonra. Hadi bir L1 atalım. Fazla yük basmak için. Siper takviyesi alamıyorum. Çünkü siper yapmam lazım onun için. Ha, şimdi yapabilirim. Biraz daha basalım. Ay ne çok alıkoyma yapıyorum ya. <laughs> Şunu atayım da alıkoyma yapamayayım artık. Heh. Şimdi kaçacak çünkü. Evet, engellenemezi aldık ve L2. Aynen böyle. Zevkli değil mi? Bence zevkli. Devam edelim. Geldik Penny Parker'a. Bunda 5 yıldızlıyı kullanacağım. Otomatik blok yapmasına yani yapmasına izin vereceğim Penny Parker'ın göstermek için. Blok delmeyi de nasıl yaptığını görün şimdi. Buradaki Penny Parker yani gelsin bir 61.000 P'li yani. Bakalım 5 yıldızı nasıl alacak? Şimdi 2 siper lazım. Süper yeteneğiyle de blok delme. Zırh delme kazanıyor biliyorsunuz. Şimdi gidip bloğuna vurayım. Bakar mısınız? 2 vuruşta bitirdi kalkanını. 2 vuruşta. 2 vuruşta kalkanı tarih oldu.
Sonra engellenemez oluyorum. L1 atayım. Bunda Peni Parker'ı L2 ile hızlı indirmeye çalışmayacağım. İşlevini göstermeye çalışacağım. Amaç hızlı indirmek değil burada Peni Parker'ı. Şimdi mesela kalkanı geri gelsin. Bir kere daha izin vereyim L1 atmasına. Güzel. Şimdi otomatik blok yapacaktır. Heh, yaptı. Bakın canım gitmedi. Gördüğünüz gibi. Bir daha vuralım. Bakın gene canım gitmedi ve kalkanı patladı. Gördünüz mü? İki vuruşta patlatıyor kalkanını. Ayrıca engellenemez olabiliyorsunuz. Üstünde 11 paradoks olduğu için bu kadar sarı. Ya baksanıza normal vuruşu 41.000 ya. Kritiği de 41.000. Üstünde 2 hiddet varken nasıl patlatır kalkanı? <laughs> Tek vuruşta patlattı kalkanı, görüyor musunuz? Tek vuruşta patlattı. Ayrıca ben bunu bloğuna vursam zaten yeteri kadar iyi hasar verir. Hulkling bayağı iyi hasar veriyor. Bloğuna. Blok delme ve zırh delmesi olduğu için. Kaçalım, şöyle bir siper yapalım. Evet. Otoblok yaptı. Canım gitmedi. Bir kere daha bloğuna vurdum. Ve patladı. Gördüğünüz gibi işte Peni Parker'ı böyle alıyor. L2'ye atıp bitirin. Savaş alanlarında da rakip Peni Parker koyarsa Hulkling'inizi 5 yıldızlısı varsa direkt getirin derim. Valla ben 5 yıldızlısını bulmak için uğraşacağım bunun. Çünkü 5 yıldızlısı bakın ne yaptı Peni Parker'a. Ama tabii unutmayın buradaki paradoks karosu sayesinde hasarı bu kadar fazla. Ama yine de bu blok delmelerle Peni Parker'ın kalkanını 3-4 vuruşta patlatır gibi geliyor bana. Şimdi burada paradoks destekli olduğu için belki 1-2 vuruşta patlattı ama siz 3-4 gibi varsayın. Ayrıca otoblok yapsa bile Hulkling'in canını götürmüyor gördüğünüz gibi. Şunun bir de kritik oranını kontrol edeyim. Kritik hasar puanını yani. Kim? %16 yani %131.4 mü? Çok düşük ya. Yani evet, bildiğiniz çok düşük arkadaşlar. Ben böyle kritik oran görmedim. %131.4, 389. Acayip düşük gerçekten. Kritik oranı da %16.7 bu arada. %16 ihtimalle kritik vuruyor. Bu da çok düşük. Ondan öyleymiş demek. Ama dedim ki bunu kritik vurması çok şart değil. Düz vuruşları bile iyi hasar verir bunun. Evet. Hulkling bu şekilde arkadaşlar. Olabildiğince göstermeye çalıştım. Anlamadığınız bir yer varsa sorabilirsiniz. Son yoruma da gelecek olursak rütbe 3 atmaya kesinlikle değer bence. İşlevsel yanları var çünkü. Zehir ve şok bağışıklığı olduğunu da unutmayın. Zehir veya şoka karşı korunmanız gereken yerlerde kesinlikle çok iş görür. Akrebi bile rahat alır bu bence. <laughs> Zehir bağışıklığı olmanız lazım ya ona girirken. Onun dışında güç çalma, güç boşalma gibi özellikler de ona çok özgün yani çok özgün bağışıklıklar.
Hasarı da fena değil. Çok takviye açıyor. Takviye açmanız gereken yerlerde kullanışlı olur. Bence R3 atmaya değer. Kesinlikle. Kopyalı olmasına gelince, yani kopyalı olsa güzel olur. Zırh delme güzel bir özellik çünkü. Çok şart değil gibi geldi bana ama olsa güzel olur. Ama uyandırmaya değmez. Onu söyleyebilirim. Ama kopyalansa güzel olur. Evet, bu videomun sonuna geldik. Dediğim gibi sorunuz varsa bekliyorum. Anlamadığınız bir yer varsa direkt sorun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.